Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, hafta sonu ziyaretçilerimiz maşallah bugün bayağı vardı ama e, video çekmek için e, iki kardeşimi yakaladım. <laughs> Sezer'le Zekeriya kardeşimiz. Şimdi arkadaşlar e, çok ilgimi çeken bir şey oldu. Bu arada hoş geldiniz beyler. <laughs> Şimdi e, Zilli'nin Zekeriya'ya karşı tepkisi çok ilginç oldu. Şimdi bir daha denemek istiyorum. Zekeriya'ya karşı e, tepkisini beraber bir bakalım arkadaşlar. Çünkü neredeyse e, telleri yiyecek. <laughs>
Uçan tekme atıyordu mesela.
Aynen aynen.
Ben hiç sevmem.
E, bir gidip de bir bakalım. Bir şey yapalım sonra sen gitme ama. Yalnız.
Sen, sen de görünme tepkisini o şekilde verdi.
He. Aynen. Yalnız e, sen uzaktan çek de şeyi.
O da Sezer'e çöküyor. Bu sefer o da çok.
He?
Avlatmaya mı çalışıyoruz?
Kızdırmaya çalıştığın zaman duruyor gene. Önce ilk beni gördüğünde çıldırıyordu. Arka arkaya dört beş sefer ters dönüyor.
Yani onu Sezer'de var. Şimdi arkadaşlar e, Zilli Zekeriya'yı çok sevdi. O bayağı bir saldırdı. E, Sezer kardeşimize de gürünle e, sarsılmaz tepki gösterdi. Yani her köpeğin e, bir sevdiği insan çıkıyor. <laughs> E, bunu gö görmüş olduk. Yani kanı ısınmadığı şey insanlar çıkıyor. Şimdi e, arkadaşlar bu iki kardeşimle ben niye video yapmak istedim? Bu arkadaki e, dağlarda devamlı e, e, mal otlatıp e, bu yani her metrekaresini biliyorsunuz bu dağların değil mi hemen hemen?
Yani ayak basmadığım yeri yok.
Ha, ayak basmadığım yeri yok diyor. Şimdi e, bizim buralarda şu anda en fazla ne var? Yabani hayvan olarak ne var?
Kurt var. Domuz var.
Domuzla kurt değil mi? Şey e, sonra e, şey başak.
Başak var.
Vaşak var. Evet.
Ben e, gerçekten ilk,
Ama başakın zarar verdiğini görmedim ben.
O insana da saldırmıyormuş ya.
e, yani başak da e, kaç kere gördünüz başağı siz?
üç dört sefer gördüm abi.
üç dört sefer.
Daha bir ay önce bununla beraber gördük zaten.
Yani ilginçtir. E, başak da varmış. Şimdi şey diyeceğim. Burada e, kurt maceranız, ilginç bir kurt maceranız var mı?
Benim var.
Senin var.
O zaman mikrofona gel.
<laughs> O zaman şöyle bir geleyim sana. <laughs> Şöyle bir geleyim. Heh. Anlat bakalım nasıldı?
Vallahi abi davar gidiyor, mandoluk dedik biz oraya.
Hı hı.
Arka taraftan geldim ben. O zaman e, kurt beni takip ediyormuş. Ben de malın arkasından geliyorum. Bu tarafa geçtim. Yalnız açıklık. Bu tarafa geçtim, mal <clears throat> Alaz'da yayılıyor. beş on tanesi şeyde. Kamalağın içinde yayılıyor. Ben de oturdum. Müzik izliyorum. Telefonu koydum. Davar birden ürkmeye başladı. Koptum vardım. Değnek kaldı orada. Kurdunla şu kadar mesafemiz kaldı. Elimde değnek yok, bir şey yok vallahi. Kurdu kovaladım. Yalnız kurt e, alfa kurduydu.
Evet.
Alfa kurdu erkek, erkek.
Alfa alfa olduğunu nereden şey yapıyorsun? Yani büyük müydü?
Abi büyüğüydü, kafası denşiydi. Bizim burada kurtlara benzemiyordu.
Hmm.
Gördüğümüz kurtlara hiç benzemiyordu.
Gene yoba, yobaz geldiği için ne yapıyorlar hepsi?
Biraz uzaklaşak da
Ha, biraz uzaklaşalım da. Yoksa bize video dahi çektirmezler.
Ee,
Neyse yere aldım. Taş alayım diye o zaman kaçtı. Bir iki tane attım. <laughs> Kaçtı. İt çöküşlemişlikten yapıyorum.
köp köpek var mıydı?
Yukarı doğru çıktı. Köpek hiç yok.
Köpek de yok.
Köpek çöküşlemişlikten yapıyorum ama hiç aldırmıyor. Hiç beni hiç aldırmıyor. Az ileri gitti, döndü bakıyor bana. Oradaki davarlar kaçtı. Davar ürkmeye başladı. Geri aradan yarım saat geçti. Bu sefer dört tane geldi. O yok. Bundan hariç dört tane geldi.
A- aynı gün aynı yerde.
Aynı gün aynı gün yarım saat bir saat sonra.
Hmm.
Dört tane geldi. Bozul onları kovaladım ama onlar gitmediler. Onlar gitmedi, ben korktum. Silah yok, it yok. Köyden arkadaş çağırdım. Silahla geldi de arkadaşıyla <laughs> malı aşağı indirdik.
Onlar kafayı koydulardı.
Ya koydular abi, gitmiyorlar.
O zaman köpeğin mi yoktu yoksa o, o,
İşte e,
Köpek vardı, gitmiyordu.
o gün mü götürmemişti?
Köpek var, davara gitmiyordu. Davara gitmiyordu.
işte e, şey e, şöyle bir şey var. Mesela bilmiyorum da e, çok bozuk olmadıktan sonra davara alıştırmak çobanın elinde. Şey, doğru mu söylüyorum?
Evet abi. Ya eniklikten yetiştirmiyor. Sağdan soldan aldığımız itler olmuyor bizde.
Evet. Şimdi e, şey mesela e, adamlar bunu çok başımıza gelen şey. Siz de e, malcılık yaptığınız için biliyorsunuz.
Evet.
Kış olduğu zaman e, millet o köpek fazla geliyor. Adama ağır geliyor.
Vermek istiyor.
He.
Vermek istiyor.
Birilerine vermek istiyor. Tabii ilk önce satabilirse satacak, satamazsa verecek. Veremese en sonunda e, göksüne şey şehre koyuyorlar. Doğru mu? Bunu devamlı görüyor.
Evet abi.
Yaşıyor yani günümüzde.
Evet. Aynen.
E, inşallah biz öyle bir şey yapmıyoruz.
Yok.
Zaten benimki davara gitmiyor ki desene. <laughs>
<laughs> Vallahi ben de verdim. Davara gitmiyor diye verdim.
Yani davara gitmezse ne yapacaksın? Ama nedir? Ee, şeyde eniklikten yetiştirmek.
Eniklikten yetiştireceğim, evet.
Eniklikken şey davarın içinde yatacak.
Vallahi ben çok koyun güttüm. Bir tane kurda mal vermedim bu dağda.
Ama sene devamlı köpek vardı.
Ama hep köpek vardı bende. Bir de ben köpeğe aşırı güzel bakardım.
Ee, eh, Hakan severdim.
<laughs> İçimden gelerek bakardım ya.
Ee, sen e, şeyde de ya e, koyun yaydın. Uzun yaylada da koyun yaydın.
Ama orada çok verdim bak. Orada e, orada kurda çok verdim.
Uzun yaylada verdin. Ee,
O dağda çok verdim.
Dökülüyor, inciler dökülüyor.
İnciler dökülüyor.
eh.
Oralar senin memleketin.
Ya benim memleketimin kurdu öyle yaman olur.
Ya orada çok verdik abi.
Eh.
Orada yalana gerek yok. İki güne bir veriyorduk.
Şimdi kö köpen mi iyi değildi?
Abi köpek
Neyden?
vallahi biz onu çözemedik ya.
Ya şimdi sen köpekler.
Bak ben nasıl anlatayım? Bu dağlarda o kadar mal güttüm. Bir tanesini kurt yemez. Oraya git günlük kurda ver.
Peki orada gözünle yakında mesafede kurt gördün mü?
Gördüm abi. Gördüm. Koyun bak koyunun şu tarafına geçmiş, koyunu tutmuş kurt. Ama koyun sürüye bir geliş geliyor böyle yıldırım gibi böyle korkmuş koyun. Otlayarak geliyor. Maalesef diğer tarafında kurt tutmuş koyunu.
He.
Ben görmüyorum. Ben koyunun bu tarafındayım. Kurt da bu tarafında. Vallahi sürünün içine koyun girince kurt koyunu bıraktı.
He.
E yanımızda üç dört tane köpek var. Köpek önüne kattı. Bir gitmiş oldu. Ya o zaman geri döndü geldi köpekler. Dedik herhalde uzaklaştı. Ama orada bayağı verdik yani. Orada iki güne bir garanti veriyorduk.
Oradaki kurtlar mı daha büyük, buradakiler mi daha büyük?
Ora ufak, bura büyük abi. Ben burada kurt görmedim. Sezer'in anlattığına göre buradaki kurtlar büyük. Oradaki kurtlar hep kötü kötü ya, dilki gibi bir şey ya.
Ya lütfen bizim kurtlarımıza öyle demeyin. Bak çok büyük kurtlarımız da var.
Şimdi ha şimdi şeye benziyor. Ee, ora e, kır kurdu dedikleri.
O abi oranın kurdu çok ufak.
Yani e, onlar genelde orada ama benim anlamadığım bir şey var. Şimdi şu ormanın içinde sen e, gel e, he, he, orada görünür yani.
Burada vermedim abi. Ora kır dağı. Yani
E, Görürsün yani.
gözün aldığı yeri görüyorum. Bir tane orman yok.
He, aynen.
Ama vallahi adam sanki koyunun içinde gidiyor.
Valla.
Acıktı mı birini yiyor. Geri devam ediyorduk ya.
<laughs>
Memleketimi iyice gömdünüz. Orman yok, kurtları küçük, o, köpekleri iyi değil. O.
<laughs> Vallahi ben buradaki kurda aşık oldum.
Vallahi bayağı verdik abi orada.
Çok güzeldi. Bir tane malı da versem keşke tanesi yedim.
O da güzelmiş bak.
Vallahi.
Onu bir daha söyle.
<laughs> Abi kurdla aramda bu kadar yok. Kurt bana bakıyor, ben kurda bakıyorum. Aşık oldum kurda. <laughs> Vallahi aşık oldum.
Al şunu birine gidiyor.
Verse.
Bu ara orada birini yesiye de şöyle doyasıya baksıyordum. Adamı kovaladık ama.
Bu videonun başlığını bunu mu yapsak? Orada aşık olan adam.
Ee, Yani vallahi neyse de şimdi bu e,
Ya orada çok verdik abi. Orayı ben çözemedim ya.
Kurdun boyu şu kadar vardı.
Bu eski çobanlara git sor.
Kuyruk, kuyruk yerde sürünüyordu hafiften.
hmm,
Çok hafifti.
şey rengi kırçıl mı diyorsam şey miydi?
Rengi kırçıl kurt değil. Yani beyaz ama kulakları var ya şu kadar görüküyordu. Aha bu kadar. Acık da şeydi, kıllıydı.
Hmm,
Kırçıl değildi.
hmm.
Erkek çok güzel bir kurdudu. İnan ki aşık oldum vallahi.
Eski sürü sahipleri böyle gerçekten hayatı malcılıkla geçen adamlara sor. Der ki ya kurt üstten almaz der.
Üstten derken?
Yani sürünün üst tarafından hayatta koyun almaz derler.
Hı hı.
Vallahi bunun için hiçbir yer fark etmiyordu abi.
<laughs> Her taraftan alıyordu.
<laughs> Her taraftan alıyordu. Seri çalışıyordu vallahi.
E, ama helal olsun değil mi ona?
E, işini çok güzel yapıyordu öyle. Ya göz küfretmeye gelmiyor ya. Bir bak ki malın üst tarafı var ya.
Hı
Bir halının kenarını kaldırın ya şöyle.
hı.
Ürker hemen şöyle.
Hı hı.
Bakmanla zaten parçalaması durur. Zaten sürü büyük abi. bin beş yüz iki bin sürü. Zaten o ucundan oraya gelene kadar alacağını alıp gidiyordu.
Yetişene kadar. Bir de indiriyor.
Evet.
Orada çok verdik abi vallahi.
Bizim kurtlara helal olsun.
Özkan da e, Kayseri'nin uzun yaylanın kurtlarını övüyor. Tabii haklı olarak kendi kurtları. Bizim kurtlar sizin kurtlara bu var.
Abi demek ki orada <laughs> o memlekette it yiyormuş.
Bizim kurtlarla sizin itleri var.
Bak o memlekette it var ki kurtlar
Vallahi it yok değil.
şeye dalmıyor yani.
Benim güttüğüm sürüde on bir tane köpek vardı.
Mala dalmıyor.
<laughs> on bir tane.
on bir. on bir tane köpek vardı.
<laughs> Bak on bir tane köpek yiyor.
O da köpekler de böyle abi bir tane insan dokunmamış. Yani nasıl diyeyim sana, hiç mi seven olmadı bu köpekler, hiç mi yaklaşan olmadı? İnsana hayatta yaklaşmaz ama sürüyü de hiç bırakmazlar.
Hmm.
Bak işte o bizim küçük kurtlarımızdı onlar daha. Siz daha büyüklerinizi görmediniz.
Bak onların en kötü yanı mesela bir tane koyunda diyelim kurt tuttu bıraktı, alamadı, kan oldu. O koyunu yerlerdi senin görmediğin zaman.
Köpekler yani.
Köpekler kendi yerdi o koyunu. Mesela köpeğin biri gitti boğuştu, geldi, ölmedi, yaralı. O köpekler o köpeği yiyordu.
Bu e, nasıl? Şimdi o sürü sahibinin köpekleriydi değil mi?
He, kendi köpekleri analı cücüklü ya.
Sen onları o, he.
Üç tane dişisi vardı. Üç dişiden ikişer tane erkek elik koymuş. Yani iki, dört, altı. Üç tanesi var, dokuz. Üç de benim köpeğim vardı. Çok kalabalıktı orada.
Şimdi sen buradan köpek götürdün.
Götürdüm.
E, gene gene de burada kaptırdın.
Gene daldı abi. Bir de benim götürdüğüm köpek nedense son zamanlarda hiç aldırış etmiyordu yani.
Alışmış.
Burada hiç aldırış etmiyordu.
Kanka olmuş onlar.
O koyunu tutacağı an dedim ya, hani koyunun diğer tarafından tutmuş kendi, ben görmüyordum. Ya köpek bir baktım ses evden geliyor. Ya çağırıyor, ıslık çalıyor, yok. Mağara bilirmiş o onu. <laughs> Korkudan gitmiş oraya. <laughs>
Bir kurt meselesi de ben anlatayım.
He.
Avşın'da koyun gidiyor.
Şey, şey telefonu al. He. Avşun'da.
Avşın'da evet. Böyle dağa koyurdum. Erkek kurdu, o da erkek kurt. Taşın dibinden kalktı. Koyunun altından. Hiç koyuna moyuna bakmadı. Direkt aşağıya doğru gitti. Bir iki işedi, badanaj attı. Karşı tarafa geçti, yattı. Yattı yeri gördüm. Eve telefon ettim iti getirin diye. İtler koyunda yok. Gitmiyor. Neyse bizim küçük şey vardı, yeğen vardı. O iti getirdi. İki tane it getirdi yalnız. İti ben aldım. Kurdun üstüne yattığı yeri biliyorum ya. Kurdun üstüne vardım. İtleri koyurdum. İtin biri kurda gitti, biri dilkiye gitti.
He.
<laughs> Dilki de yanında yatarmış kurdun.
Allah Allah.
Vallahi. İki iti koyuyorum. Biri kurda gitti, biri dilkiye gitti. O sana verdiğim it vardı ya.
O dilki dediğin de burada olmasın?
Yok. Dilkiydi ya.
İt aldı gitti de bayağı gitmedi, geri döndü. Bayağı gitti geri geldi it. O da gitmedi.
Şimdi aslında işte öyle bir şey olduğu zaman bu sefer bana telefon aç. Ben geleyim, ben getireyim.
<laughs> Vallahi iyi olur abi.
<laughs> Ben de görmüş oldum. Çünkü zaten şey taraftar değilik. Bunu bir, bu bir mesaj olarak tekrar vererek kurda sıkıp sonra kurdu yaralı kurda çöktürme filan onlara kesinlikle biz karşıyız. E, köpeğine güveniyorsan işte o şekilde rastladın mı çöken köpek, gerçek kurtçul köpek odur diyoruz. Öyle bir fırsatımız olursa biz de zaten değerlendireceğiz inşallah. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Genç arkadaşlarımız, kardeşlerimizle gerçekten bunlar gençler ama bu dünyada çok şey görmüş insanlar, görmüş geçirmiş bu dağlarda kardeşlerimiz. Onun için böyle bir video yapalım dedik. Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık beyler. Görüşmek dileğiyle bizden de bu kadar. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.